Evet, yine bayanların bir sorusu üzerine hormonal dengeyi düzenleyen, e, doğurganlığı artıran, aslında doğurganlık konusunda maalesef e, ciddi bir e, Anadolu'da, Türkiye'de ciddi bir doğurganlığın azalması konusu söz konusu olabildiğini görebiliyoruz. Bir doğurganlık üzerine genellikle bir talep yok ama eğer bir bayan doğurganlık kabiliyetini yitirirse bu anlamda moral ve motivasyon konusunda da iyi olabilmesi pek mümkün değil. Çünkü doğurganlığı sağlayan hormonlar vücuttaki denge hormonları olup moral motivasyon konusunda çok ciddi destekleyici ayrıca hormonlardır. Bunlar ne oral, o ne olabilir? Ee, civan perçemi bitkisini çok zaman bahsettim. Bayanlar için efsane bir bitkidir. Cilt kuruluğunu gidermek, tırnak sağlığı, saç sağlığı için mükemmel olup yumurtaların, yumurtalıkların çalışmasını, yumurtaların çatlama kabiliyetini ciddi anlamda destekleyen ve doğurganlığı destekleyen bir bitkidir. Hayıt tohumu hakeza yine hormonlarda regüle edici özelliği olan yine çok değerli bitkilerimizden bir tanesidir. Bunların çayını tüketmek veya bu ürünlerden oluşmuş hapları tüketmeyi kesinlikle koruyucu hekimlik adına tavsiye ederim. Moral motivasyon konusunda da çok daha iyi olabildiklerini inşallah kullanan insanlar görecekler.